Selamlar arkadaşlar. Ragnar'la akşam yürüyüşündeyiz. Yarışmayı tamamladık. Fakat yarışmada genel böyle bir video çekmedim. Zaten sürekli müzik çalıyordu. Telif yerdik. Hem de böyle eskisi kadar nasıl diyeyim yani köpek yarıştırayım, köpek üreteyim, yetiştireyim hevesim yok. İşte Ragnar'ı zaten alma amacımız belli. Köyde bizim bahçeyi korusun. Ama Barış abi dedi, bu oğlan dedi yarıştır dedi. Muhakkak dedi bir derece bekliyoruz. O yüzden şimdi yarışmayla alakalı konuşacağım yürürken. Ve yarışmada neler yaptık onları anlatacağız. Yani Ragnar geleli 2,5 hafta falan oldu. Öyle çok fazla dog show falan çalışmadık. Tasmayla biraz işte yürüyüş çalıştık. Böyle akşam yürüyüşleri yaptık. Bisikletle yürüyüşler yaptık. Zaten tecrübemiz de olduğu için kendimize de güvendik. Bu oğlana da güvendik. Gittik abi yarışma ortamına. Her şey gayet nezih, güzel. Çok fazla yabancı katılımcı vardı. Orada yabancılarla konuştuk. Biraz Akbaş'ı anlattık, Kangal'ı anlattık. Diğer çoban köpeklerimizin de olduğundan bahsettik. Çünkü yabancılarda şöyle bir algı var. Hemen böyle kuyruk kıvrık bir çoban köpeği gördükleri zaman bu Kangal mı diye öyle bir algıları var. Tabii onlara anlatmak lazım. İlgisi olanlar muhtemelen biliyordur da çoban köpeklerine ilgi göstermeyen illa üretici var. Biz de onların meraklarını giderdik. Şöyle söyleyeyim, bizim grubumuzda başka yavru yoktu. Ragnar tek yavru yarıştı. Gerçi olsaydı da iddialı bir hayvandı. Orada diğer akbaşçı arkadaşlarla tanıştık. Ragnar'ı çok beğendiler. Çok beğendiklerini söylediler. Yani yavrunun kalitesinin yanında orada düzgün bir şekilde köpeği yürütmeniz, düzgün handling de önemli. Handlingimize de güvendiğimiz için yani başka yavrular da olsaydı gene de bir derece bekliyorduk. Birinci yarışmamız judge yaptık ulusal. Orada zaten en yüksek dereceleri aldı. En yüksek değerlendirmeyi aldı. Daha sonra gece judge yaptık. Onun da hakemi şeydi, federasyon başkanıydı. KIF'ın federasyon başkanı. Orada en yüksek puanlar aldı. Hatta Ragnar'la alakalı hani bu çocuğu bir daha görecek miyiz? Gelişimini takip etmemiz lazım diye çok olumlu yorumlar aldık. Keza Sas'ta ilk yarışmada da çoban köpeği hakemi Fatih Çokcan O değerlendirdi. O da aynı şeyi söyledi. Güzel de olumluydu. Tabii çok fazla yavru olsaydı <laughs> yani bir 10-15 yavruyla yarışsaydık çok daha iyi olacaktı. Ragnar'ın da prestiji açısından. Ama bir judge bir judge yaparak Türkiye şampiyonu, yavru şampiyonu sertifikasını almaya hak kazandık. Çocuklara sertifikamızı da aldık zaten. Dediğim gibi onun haricinde hani çok fazla yani etkinlik çekelim ya da başka şeyler çekelim kafasında değilim. Tamamen kendimle alakalı şeyleri çektiğim için de öyle genel bir yarışma videosu çekmedim. Yani çeken çok fazla kişi var. Bizi burada bağlayan, yani beni özellikle bağlayan Ragnar'ım ve benim durumum. Yani ilk yarışmasında güzel yürüdü. Daha sonra yavrularda finale çıktık. Best in Show. Bütün yavrularla yarıştık. Orada elendik. Onun da sebebini çok anlayamadım. Gerçi çok düzgün bir yürüyüş yapmıştık orada da. Sanırsam Ragnar'ın dur pozisyonunda şov pozu vermediği için olabilir. Sebep şu da olabilir. Mesela yavrularını çok düzgün yürütemeyen kişiler vardı. Yani köpekler resmen ayaklarına dolandı. Yani bize bir iki tur şans verselerdi güzel bir yürüyüş yapacaktık. Çünkü Ragnar artık o kadar ısınmıştı ki. Koş eşek sıpası. Hani tam böyle ortama alıştık, ısındık derken Ragnar da böyle güzel tırıs yürüyüş yapacak derken maalesef <laughs> yavaş. Bizde bir de Akbaşlar şu anda şey değil. Nedir onun adı? FCI şu an henüz kabul etmiyor. Yani FCI kayıtlı olmadığı için o sebepten ötürü de bizi dışarıya çıkarmış olabilirler. Tabi orada birkaç kişiyle görüştüğümde gene çeşitli sebeplerden dolayı olabileceği söylendi. En azından onore etmek açısından bizi diğer yabancı ırklarla bebeklerde, yani yavru kategorisinde Best in Show'a çıkardılar en azından. Orada yurt dışındaki gelen arkadaşlara da bir yavru akbaş göstermiş bulunduk. Böyle genel anlamda güzel bir etkinlikti. Tabii bundan sonrası için herhalde Ekim'de bir yarışma daha olacak. Ona da gideriz diye düşünüyorum. Onun haricinde bahçeyle alakalı işte bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Yeni tavuk kümesi kurmaya çalışıyoruz ama malum sıcaklar bize müsaade etmiyor arkadaşlar. Üf. Hadi hadi yürü yürü.
Sıcaklardan dolayı işlerim çok aksadı. Şimdiye kadar diğer kümesi de kurmuş olmam lazımdı. Çünkü şu an herhangi bir gelir kaynağım yok. İşte burada bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Bir de bir sera destek projesi varmış. Bakalım gidip ona başvuracağız. Sera uzun zamandır aklımda olan bir şeydi ama böyle bir hibe destekten yararlanırsak iyi olacak. Yani yumurta tavukçuluğunun yanında bu işi de koşturabiliriz. Onun haricinde köyde işte günler stabil geçiyor. Sadece akşam saatleri iş yapabiliyoruz. O da yaptığımız iş hayvanlarla ilgilenmek. Elimiz değdiğince de işte temizlik vesaire bir şeyler yapmak. Gece olduğu zaman da artık soğuk içeceklerimizi alıp hoppa çardakta oturup videoları montajlayıp sizlerle buluşturacağız arkadaşlar. Tabii olası yangınları önlemek için çiftçi arkadaşlarımız erkenden anızları sürüyorlar. Ragnar böyle şeylerde acayip özgüvenli ya. Yani yarışmadaki olayı da çok iyiydi. Yani en son diğer yarışmayı beklerken bunu tel örgünün dibine bağladık. Dışarıdan geçen insanlara falan havlıyordu böyle. Yani orada bile herif koruma yapıyor yani. Yani biraz daha vakit geçirdikten sonra Akbaş'la alakalı böyle izlenimlerimi, özellikle karakterleriyle alakalı fikirlerimi anlatacağım. Çünkü benim de ilk Akbaş'ım, ilk kez tecrübe ettiğim bir hayvan ve çok keyifli bir hayvanmış. Yani aslında şey olarak, interaktiflik olarak, yani insanla ilişkisi, yani Doberman'ı çok çok daha aratmadı yani. Hani nedir? Kültür ırkları gibi bu top oynamaz. Ki oynamasına da gerek yok zaten. Bahçede durumlar bu şekilde. Bir tane hastamız var. Bu öksürük tıksırık olayları vardı. Bunlar geçti. Ama kuraktan dolayı şu yoncayı büyütemedik. O yüzden artık yani koy verdim gitti diyeyim. Çünkü tavuklar sıcak stresine giriyorlar. Burada ağaç altında gün boyu gezdikleri zaman o stres kalkıyor. Çünkü son bir haftadır çok düşüktü yumurta sayısı. Şimdi gene eski haline geri dönmeye başladı. Gurk yatan tavuklar var. Bir dahaki videoda zaten tavuklarla alakalı bir şey çekeriz. İşte şurayı temizliyorum. Yeni kümesi buraya yapacağız. Yılların samanlığı ve ahırı. Bu daha uzundu tabii. Bu kısım samanlık bölümüydü.
Bebekliğimiz buralarda geçti diyebiliriz. Şöyle bir pencere açtım. Biraz daha aydınlatmamız gerekecek burayı. Değil mi Ragnar Efendi? Durumlar böyle şimdilik. Şimdi oturalım, bunu montajlayalım. Eğer yetiştirebilirsek de sizlere bu akşam izletelim.